Her gün aynı mevzudan bahsediyorsun. Her gün aynı aynı şeyler olmaz gibisinden belki size de böyle ithamlarda bulunabilirler. Hiç üzülmeyin, hiç sıkılmayın. Doğru yoldasınız. Çünkü onlar dün Peygamber Efendimiz'e, alimlere, ulemalara bunları dedikleri gibi sana da diyorlar. Günlük hayatınıza şöyle bir bakın. Ne konuşuyorsunuz? Maç konuşuyorsunuz. Haberleri konuşuyoruz. Dünyadaki yaşanan olayları konuşuyoruz. Yağmur varsa yağmur, sıcaksa sıcak. Hep böyle rutin her sene konuştuğumuz mevzular. Ya biz seni sana bıraksak konuşacağım mevzular belli. Ya futbol, ya aşk, ya türkü, ya şarkı, siyaset, ya bilmem başka bir şeyler. Sen bunu konuşuyorsun, sıkılmıyorsun da biz Allah'ın dinini anlatınca, Allah'ın emir ve yasaklarını sana başını ağrıtırcasına söyleyince mi ya yine aynı şeylerden bahsediyorsun demeye başlıyorsun? Müminin gönlüne ferahlık verir bunlar. Ama münafığın gönlüne darlık verir bu emir ve yasaklar. O zaman biz kendimizi şöyle bir çek edelim, muhasebe edelim. Acaba bizde mümin gönlü mü var, kalbi mi var? Yoksa münafığın kalbine mi sahibiz? Sıkılıyorsan bir hocanın veya bir namaz kılan veya herhangi bir insan sana Allah'ın emir ve yasaklarını telkin ediyor ve sen sıkılıyorsan kalbini şöyle bir kontrol et.